Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hepinizin sevdiğini düşündüğüm profiterol tarifim olacak. Ben çok severek yiyorum ve tüketiyorum. Yapılışı zor diye düşünülse de asla zor değil. Aksine kolay ama biraz oyaladığı doğrudur. Bu konuda sizlere hak verebilirim. Şöyle sizleri de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Öncelikle hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 1 su bardağı su tencereye aldım. Şöyle kaynamasını bekledim. 100 gram da üzerine margarin ekledim. Tereyağı da kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık erimek üzere hepsi. Şöyle bir çimdik tuz ekledim. Şöyle bir çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. 1 su bardağı da un ekledik. Şöyle güzelce artık karıştırmaya başlıyorum. Güzelce kavuracağım. Yavaş yavaş kıvamını almaya başlıyor zaten. Evet, görmüş olduğunuz gibi pişti. Soğuttum ve çırpma kabıma aldım. Toplamda 3 tane yumurta kullanıyoruz ama en önemli püf noktası yumurtaları teker teker kullanmamız. Görmüş olduğunuz gibi bir tane atıyorum, çırpıyorum. İkinciyi atıyorum, çırpıyorum ve şu an üçüncüsünü atıyorum. Aynı şekilde çırpıyorum. Sizlerden ricam hepsini birlikte kullanmayın. Şöyle yağlı kaseyle tepsimizi böyle sabitleştiriyoruz. Piştiği zaman dağılmasın. Şöyle köşeleri hafiften şöyle hamurundan ilave ederseniz çok daha güzel pişecektir. Yani yağlı kağıt bunu engellemeyecek. Görmüş olduğunuz gibi ben kaşık yardımıyla yapmayı tercih ettim. Siz dilerseniz sıkma torbasına da koyup sıkabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak hepsini yaptım. 180 derecelik fırında kapağını ilk 20 dakika asla açmayın. 40 dakika pişirin. Şöyle 3 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Son olarak 1 adet de yumurta sarısı ekliyoruz. Ocağıma aldım, görmüş olduğunuz gibi şöyle kaynamasını bekleyeceğim şimdi. Evet, artık fokurdamaya başladı. Bu esnada artık bir paket vanilyamızı ekleyebiliriz.
Şöyle karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Soğumaya bıraktım. Soğudu artık kremam. Daha sonra sıkma aşamasına geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bende bir sıkma aleti vardı. Onunla yaptım. Siz dilerseniz eğer ikiye bölüp de içini o şekilde kaşıkla da doldurabilirsiniz. Ben yarısını o şekilde yaptım. Yarısını da bu şekilde yaptım. Hepsini doldurdum. Köşeye aldım. Çikolata sosu için de bir paket çikolatalı sos hazır. 2 su bardağı da süt ekledim. Siz dilerseniz evlerinizde de çikolata sosunuzu yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim bu sefer. Normalde kendim evde yapıyorum çikolata sosumu. Şöyle artık kaynamaya başladı. O da soğuduktan sonra artık birleştirme aşamasına geçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz üste koymuştum onu. Bir iki düştü ama hiç önemli değil. Çikolata sosumu güzelce gezdirdim. Toz fıstıkla da üstünü süslemek istedim. Gerçekten çok çok lezzetli bir tatlı. Dediğim gibi yapımı da hiç zor değil. Sizlerin de çok güzel yapacağından eminim. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun diyorum.